Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 39. bölüm çekimleri için Marmaris'e giden Yalı Çapkını oyuncuları meyhanede sahneyi coşturuyorlar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Taro, Beril Pozam, Burcu Alptekin, Ersin, dizimizin diğer oyuncuları da arkadaşlar Asuman, hepsi şu an balayı tatilindeler arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir de birlikte eğleniyorlar arkadaşlar. Sahneyi coşturuyorlar. Muhteşem görüntüleri Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarmadayız arkadaşlar. Sizler de yapmanız gereken tek şey, böyle görüntüleri seviyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız yapacağınız tek şey aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.